İnsan Allahü Teala'nın ilmi dahilinde yaşadığını bilirse günah işlemez. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri ve huve mâküm eyne mâ kuntum buyuruyor. Nerede olursanız olunuz o Allah sizinle beraberdir buyuruyor. Bize şah damarımızdan daha yakındır Yüce Rabbimiz. Allahü Teala gecenin karanlığında yapılan sözleri de fiilleri de biliyor. Gündüzün aydınlığında yapılan sözleri, fiilleri de biliyor. Demek ki insan şuna inanırsa, Allahü Teala'nın ilmi dahilinde olduğunu bilirse günah işlemez. İkinci bir faydası da şudur. Yeryüzündeki her şey Allahü Teala'nın ilmi dahilindedir. Yani balta girmeyen ormanlardaki yaprakların ağaçları dahi Allah'ın izni ve müsaadesiyle yere düşüyor. Ve bütün canlılar Allah'ın izni ve müsaadesiyle ölüp bu dünya hayatına geliyorlar. Hatta nefes alıp veriyorlar. O mikroskop altına koyup görebileceğimiz küçücük canlılar dahi Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle nefes alıp veriyorlarsa, bu dünyaya gelip gidiyorlarsa, hiç eşrefi mahlukat olarak yaratılan insan, ahsen-i takvim üzere yaratılan insan, hiç Allahü Teala'nın izni ve müsaadesi olmadan bu dünya hayatına gelip gidebilir mi? Nefes alıp verebilir mi? O halde demek ki insan bu dünya hayatında her şey Allahü Teala'nın ilmi dahilinde olduğuna göre başına gelen olaylara sabreder. Allah'tan geliyor diyerek sabreder. Bize bu faydayı sağlar. Yani olumsuz bir olayla karşı karşıya kaldığında madem ki bu Allah'tan geliyor, Allah'ın Teala'nın dilemesiyle oluyor, Allah'ın izni ve müsaadesi olmazsa hiçbir şey olmayacak. O halde güzel Allah'ım senden ne gelecekse gelsin, sen ki rahmetinle de kahrınla da güzelsin diyerek sabır gösterir. Hoştur bize senden gelen ya gonca gül ya da diken, ya hilatu ya da kefen, narın da hoş, nurun da hoş diyerek sabır gösterir. Çünkü bu dünya hayatında hiçbir şey Allahü Teala'nın izni, müsaadesi olmadan gerçekleşmiyor. Demek ki bu dünya hayatında Allahü Teala'nın ilminden kaçamayacağımızı bilmemiz pek çok faydalarından bir iki tanesi bunlar. İkinci olarak insan hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın Allahü Teala'nın vermiş olduğu rızıktan da kaçamaz. Evet, hangi zaman ve mekanda yaşarsak yaşayalım biz tedbirlere tevessül ederiz, çarelere başvururuz ama sonuçta Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık bize mutlaka ulaşır. Yani atasözünde diyor ya, ahırda oğlak doğar, derede otu biter diyor. Anne karnında rızkımız yazılmış. Biz bu dünya hayatında çalışmakla mükellefiz. Tedbirlere tevessül ederiz, çarelere başvururuz. Ama sonuçta şunu bilelim ki Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık mutlaka bizi bulur. Hangi zaman ve mekanda olursa olsun mutlaka Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık bizi bulacaktır. Ya Allahü Teala'nın Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızıktan istifade etmeden kimse bu dünya hayatından göç edemez ve Allahü Teala'nın yazmamış olduğu rızkı da bu dünya hayatında kimse yiyemez. Onun için bizim Anadolu'da güzel bir söz var. Biri vefat ettiğinde ne derler? Yiyecek rızkı tükendi derler. Evet, bizi diyar diyar gezdiren, nefes alıp verdiren Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızıktır. Şair diyor ya, kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akıbet yer yer seni diyor. Bizi diyar diyar gezdiren, o mübarek beldeleri dolaştıran Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızıktır. Demek ki oralarda, Mekke ve Medine'de yiyecek rızkımız varmış ki Allahü Teala ne yaptı? Bizi oraları gezdirdi. İşte devamında da ne diyor? Akıbet yer yer seni diyor. Ne gelecekte ne olacaksa o olur, bir de toprak yer yer seni diyor. Demek ki bizi diyar diyar gezdiren, nefes alıp verdiren Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık. Rızık tükenindi, tükenince nefesimiz de tükenir. Onun için eğer insan, Müslüman şuna inanırsa, Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızıktan kaçamayacağına inanırsa, Müslüman harama tevessül etmez. Helal yollara tevessül eder. Helal yollardan rızkını kazanmaya çalışır. Bakınız Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin başından geçen güzel bir olay var bu olayı anlatmak için. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz namaz kılmak için mescide girer. Mescide girerken de devesini, bineğini birine emanet eder. Tabi namazını kılıp çıkınca bakar deve yerinde ama devenin yuları yok. Eve gidince hizmetçisine iki dirhem verir. Der ki deveme işte çarşıdan, pazardan bir yular al getir deyince hizmetçisi de gider pazarı dolaşır, iki dirheme bir yular alır getirir ve Hazreti Ali Efendimiz'e verince Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz yulara bir bakar, der ki helal rızkını harama çevirenlere şaşarım der.
Hizmetçi sorar, efendim der, neden böyle söylediniz? Bu benim devemin yularıydı. Ben namaza girerken, mescide girerken cebimde iki dirhem ayırdım. Çıktığımda ona verecektim. Ama o adam sabretmedi. Meğersem hırsızmış. Ne yaptı? Gitti devemin yularını çaldı, pazara götürdü, sattı. Yine iki dirhem kazandı. Rızkı değişmedi ama helal rızkını harama çevirdi diyor. Buradan şunu anlıyoruz. Biz diyelim bir sene içinde bir şey kazanacaksak, bir şey rızıktan istifade edeceksek o bizi mutlaka bulacak. Ya haram yoldan bulacak ya helal yoldan bulacak. Akıllı Müslüman Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık ona ulaşacağına inanırsa harama tevessül etmez. Ne yapar? Helal yollardan çabalar, çalışır ve helal yollardan o rızkı kazanır. Demek ki bu dünya hayatında Allahü Teala bize bir rızık yazmış. O rızık bizi mutlaka bulacaktır. Bakınız Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e biri soruyor. Diyor ki ya Ali, ahirette binlerce, trilyonlarca insanı Allahü Teala nasıl hesaba çekecek diye sorduğunda Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bu dünya hayatında herkesin rızkını nasıl veriyorsa öyle hesaba çekecek diyor. Evet, Rezzakul Alemin olan, rızık sahibi, gerçek manada rezzak olan nedir? Allahü Teala'dır. Herkese bir rızık yazmış. Bizim üzerimize düşen tedbirlere tevessül etmek, çarelere başvurmak, helal yoldan çarelere başvurmak. Sonuçta biz helal yoldan da haram yollarda rızkımızı kazanmaya çalışsak yine Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızık bizi mutlaka bulacak. Ve şunu da bilelim ki İnsanoğlunun bu dünya hayatında malı da artabilir ama rızkı artmaz. Rızık bakınız insanın gücüne ters orantılıdır. Nasıl derseniz işte insan veyahut çocuk bebek anne karnındayken en güçsüz olduğu zamanda en kolay şekilde rızkını kazanıyor. Annesinin göbeğinden besleniyor. Ağzı yok, burnu yok, doğru dürüst organları çalışmadığı halde en kolay şekilde rız, rızıktan istifade ediyor. Allahü Teala en kolay şekilde rızkını yolluyor. Dünyaya geliyor, ağzı oynamaya başlıyor. Annenin göğsünden besleniyor. Biraz güçleniyor, eli ayağı çalışmaya başlıyor. Hadi rızkını kazan diyor, daha da zorlaşıyor. Demek ki rızık güce ters orantılı. Allahü Teala ne yazmışsa o bize ulaşacak. Onu bilelim, ona göre hareket edelim. Üçüncü olarak kaza ve kader. Mevlana'nın da dün okuduğum şiirinde olduğu gibi kaza ve kaderden de kaçamaz. Biz tedbirlere tevessül ederiz, çarelere başvururuz.
Sonuçta Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin takdiri bazen tedbiri bozar. Bizim üzerimize düşen kul olarak tedbirlere tevessül etmek, çarelere başvurmak. Yani bazıları da kaderi şöyle anlıyor. Tamamen teslimiyet, Allahü Teala ne dediyse nasıl olsa olacak, çalışmamıza gerek yok. Bu yanlış bir şey. Bakınız, kader konusunu en iyi Araf suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesi anlatıyor. Çok derin bir konu. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz iki konuda fazla ileri gitmememizi tavsiye ediyor. Biri Allah'ın zatı, yani şekli nasıldır falan. Bunu düşünemeyiz. Çünkü İmam-ı Azam diyor ki Allah'ı diyor zat olarak, şekil olarak nasıl düşünürseniz o Allah değildir diyor. Onu düşünemeyiz. Neden? Çünkü idraki meali bu akla gerekmez. Zira bu akıl bu kadar sikleti çekmez dediği gibi siz kuyumcu terazisiyle patates çuvalını tartamazsınız. Aklınız dağılır. Onun için fazla düşünmeyeceğiz. Biz Allahü Teala'yı sıfatlarıyla, isimleriyle, Kur'an-ı Kerim'de nasıl tanınmışsa öyle. İkinci olarak da kader konusunda fazla derine dalmayın diyor Peygamberimiz. Mesela kaderi en güzel açıklayan ayet-i kerime Araf suresi kırk üçüncü ayet-i kerime. Birinci bölümünde Allahü Teala şöyle buyuruyor. Biz diyor cennetliklerin gönlünden bütün kin ve nefreti söküp alırız diyor. Bunun iki manası var. Bir, cennette kin, nefret, haset olmayacak. Kötü duyguların hiçbiri olmayacak cennette. İki, cennete girmek istiyorsanız kin, nefret, haset gibi kötü duyguları, kibir gibi, riya gibi, ucup gibi kötü duyguları bırakacaksınız. Ondan sonra ayet-i kerimenin devamında Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Cennetlikler cennete girdiğinde diyecekler ki Ya Rabbi sana hamdolsun. Eğer sen hidayet etmeseydin, hidayet vermeseydin, bizi doğru yola ulaştırmasaydın biz cennete giremezdik diyecekler. Ama Allahü Teala da ne cevap verecek? Ey cennetlik kullarım! Ben sizi boşu boşuna hidayete eriştirmedim. Boşu boşuna cennete koymadım. Sizin yaptığınız salih amellerden dolayı ben size hidayet verdim ve cennetime koydum diyecek. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Kul salih amel işlerse, iyi amel işlerse, iyi yolda giderse Allahü Teala da ona hidayet veriyor ve cennetine koyuyor. Demek ki insan böyle yatmakla bu iş olmuyor. Ayet-i kerimede ne diyor? Biz insanın kaderini insanın çabasına bağladık diyor. Kul cüz'i iradeyle istiyor, mücadele ediyor, çalışıyor. Allahü Teala da külli iradeyle ne yapıyor? Halk ediyor, yaratıyor. Yani mesuliyet sahibi biziz. Allah yaratandır. Kul çalışır, Allah ise halk eder. Bu konuda da kader konusunda böyle bilmek lazım. Ve dördüncü olarak da hangi zaman ve mekanda yaşarsak yaşayalım, Allahü Teala'nın takdiri olan ölümden de kaçamayız.
Ne kadar tedbir alırsak alalım, Allahü Teala ne takdir etmişse, nasıl bu dünya hayatına gelmemiz bizim elimizde değilse, ahirete de göç etmemiz bizim elimizde değil. Yani ölüme tıpla çare bulacak olsalardı, ordinanüs profesörler, tıp doktorları ölmezdi. Ölüme güçle, kuvvetle çare bulacak olsalardı, pehlivanlar ölmezdi. Ölüme malla, mülkle çare bulacak olsalardı, dünyanın en zengin insanları, Karunlar, Nemrutlar ölmezdi. Şair diyor ya, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, malına, mülküne güvenme bir kıvılcım yeter, gücüne, kuvvetine, sıhhatine güvenme bir mikrop yeter dediği gibi. Demek ki dayanılacak yegane, güvenilecek yegane hay olan Allahü Teala'dır. Bu dünyadaki her şey geçici. Bakın Karunlar, Nemrutlar o kadar dünyanın en zengin insanları olduğu halde ölüme çare bulamadılar. İşte onun için bizim üzerimize düşen tedbirlere tevessül etmek. Ölüme çare bulamayız. Allahü Teala nasıl takdir etmişse ve likulli ummetin min ecel fe izâ câe ecelhum lâ yestahhirûne sâaten ve lâ yestakdumun buyuruyor. Her ümmetin, her nefsin bir eceli vardır. O ecel vakti geldi mi ne bir an ileriye gidebilir ne de geriye bırakılabilir. Demek ki bizim üzerimize düşen tedbirlere tevessül etmek ama asıl önemli olan ölüme hazırlıklı olmak. Ölüme hazırlıklı olduktan sonra ölümün ne zaman geleceği hiç önemli değil. Necip Fazıl diyor ya, ne uzak ne yakın bize ölüm, ölümsüzlüğü tattık ne yapsın bize ölüm diyor. Bu dünya hayatında nefsini öldüren, ölüme hazır olan insan için ölüm çok güzel bir şey. Aslında ölümde vuslat-ı canan vardır. Seven sevdiğine kavuşuyor. Mevlana Hazretleri ölüm için şeb-i aruz demiş. Ama bu dünya hayatında midesi hasta olan, bedenen hasta olan insana bu dünyanın en lezzetli yiyeceklerini verseniz yemez, tiskinir, eliyle iter. İşte manevi yönden de ruhu hasta olan insana belki en lezzetli nimet olan ölümü de istemez, kaçar. Önemli olan ölüme hazırlıklı olmak. Allahü Teala ne zaman takdir etmişse o gerçekleşecek. Bakınız Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e biri geliyor, diyor ki ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Peygamberimiz bekliyor. İkinci sefer tekrar soruyor, cevap vermiyor. Üçüncü de namaz kılıyor. Namazdan sonra ayet-i kerime geliyor ve ayet-i kerimeyi ona okuyor. Kıyametin saatinin ancak Allah katında olduğunu bildiren ayet-i kerimeyi okuyor ve şöyle buyuruyor. Sorulan sorandan fazla bir şey bilmiyor diyor. Ve devam ediyor. Kıyametin ne zaman kopacağından sana ne? Senin kıyamete hazırlığın ne diyor Peygamberimiz. Evet, zaten insan ölünce kıyameti kopuyor. Kıyametin yani ölümün ne zaman geleceği önemli değil. Bizim için önemli olan ölüme hazırlıklı olup olmadığımız.
Adam diyor ki ya Resulallah fazla bir amelim yok, farzları yerine getiriyorum ama Allah ve Resulünü çok seviyorum deyince o zaman üzülme, seven sevdiğiyle beraberdir. Bu dünya hayatında kiminle beraberse kıyamet gününde de onunla beraberdir. Enes bin Malik Hazretleri şöyle buyuruyor. Diyor ki Peygamberimizin bu müjdesine sevindiğimiz kadar hiçbir şeye sevinmedik diyor. Neden? Çünkü bu dünya hayatında insanlar nasıl mallarına, mülklerine göre makam mevkilerinde oturuyorlarsa biz de Peygamberimize aşığız. Peygamberimizi görmeden yapamıyoruz. Eğer kıyamette de böyle olacaksa o yüksek peygamber, onun makamı yüksek olacak, biz ondan ayrı düşecektik diye üzülüyorduk. Ama Hazreti Peygamberimiz kişi sevdiğiyle beraberdir buyurdu. Biz de Peygamberimizi çok seviyoruz. İnşallah onunla beraber oluruz diye sevindik diyor. Evet, bu dünya hayatında kimi seviyorsak kıyamet gününde de onunla beraber olacağız. İnşallah Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu dünya hayatında Hazreti Peygamberimizi başta sevmeyi, onun dostlarını sevmeyi, kıyamet gününde de onunla beraber olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Demek ki insanoğlu dört şeyden kaçamıyor özetleyecek olursak.
Amin.
Allahü Teala'nın ilminden kaçamıyor. Nerede olursa olsun Allahü Teala'nın ilmi dahilinde. Bunun birinci faydası Allah bizi görüyor, ona göre kendimize çeki düzen veririz. İkincisi, bu dünya hayatında her şey Allah'ın ilmi dahilinde olduğuna göre, o halde başımıza gelen her şey Allah'tan olduğuna göre sabredeceğiz. Allah'ın rızkından da kaçamayız. Onun için harama tevessül etmeyeceğiz. Helal yollardan rızkımızı kazanacağız. Kaza ve kader konusunda da fazla üzülmeyeceğiz. Biz tedbirlere tevessül edeceğiz. Çarelere başvuracağız. Ama sonuçta kaderin dediği değil, kaderin dediği oluyor. Biz ne kadar tedbirlere tevessül edersek edelim, bazen takdir tedbiri de bozuyor. Ve dördüncü madde olarak da Şekik-i Belhi Hazretleri'nin ifadesiyle ölümden de kaçamayız. Biz tedbirlere tevessül ederiz. Bizim üzerimize düşen nedir? Ölüme hazırlıklı olmaktır. Allahü Teala ayetlerden, hadislerden ibret almayı, ders almayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Şimdi de inşallah duayla programımızı sonlandıralım. Umre programımızı inşallah bitirelim. Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna veğfir lena verhamna bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Yaptığımız ve yapacağımız dualarımızı fetekabbele rabba bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyleyerek makbul ve müstecab eyle ya Rabbim.
Okumuş olduğumuz hatimleri, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri, yaptığımız zikirleri, çektiğimiz tesbihleri, yaptığımız umrelerimizi, tavaflarımızı, saylarımızı, diğer ziyaretlerimizi, kısaca yaptığımız bütün ibadetlerimizi ahsen-i kabul ile kabul eyle ya Rabbi. Fetekabbela Rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyleyerek makbul ve müstecab eyle ya Rabbi. Elde edilen sevabı başta alemlere rahmet olarak gönderdiğin yüce peygamberimizin pak aziz latif ruh-i saadetlerine hediye eyledi, kabul eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Ve peygamberlerin evveli Adem Aleyhisselam ve ahiri Muhammed Aleyhisselam ve arasında ne kadar peygamberan azam gelip geçmişse cümlesinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin ehlinin, ehli beytinin, ashabının, tabiinin, tebeüt tabiinin, bir cümle ulemanın, fukahanın, şühedanın da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ve özellikle siz değerli umrecilerimizin bütün geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Kendi makamlarımıza da hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ve bilhassa bu duamıza kim nerede amin diyorsa, amin diyenlerin de bütün geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin kabirlerini pür nur, makamlarını cennet, hesaplarını kolay eyle ya Rabbi. Müslüman bir beldeden, Müslüman bir ana babadan dünyaya geldik. Müslümanca yaşayıp, Müslümanca ölmeyi, salihlerle beraber dirilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Rengini şehitlerimizin kanından alan, bağımsızlığımızın ve hürriyetimizin sembolü olan ay yıldızlı bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Vatanımızı böldürtme ya Rabbi. Ezanlarımızı susturtma ya Rabbi. Kalplerimizi, gönüllerimizi de imansız bırakma ya Rabbi. Vatanımıza, bayrağımıza, dinimize, imanımıza, kısaca bütün mukaddesatımıza dil uzatan hainleri ıslah eyle ya Rabbi. Islahı kabil değilse kahhar ismi celalin hürmetine karu perişan eyle ya Rabbi. Her türlü felaketten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Deprem felaketinden, yangın felaketinden, sel felaketinden, kötü hastalık felaketinden, düşman işgalinden, bilebildiğimiz bilemediğimiz, görebildiğimiz göremediğimiz bütün felaketlerden sen bizleri, neslimizi, ehlimizi, ilimizi, ülkemizi ve bütün İslam alemini muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Başarılar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin veya Erhamer Rahimin. Ümmeti Muhammed'in dertlerine deva, hastalarına şifa, borçlarına da edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Yeryüzünde akan Müslümanların kanlarını ve gözyaşlarını dindir ya Rabbi.
Amin.
Müslümanlara her zaman ve mekanda yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Yeryüzünde zulüm gören kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ve özellikle Gazze'deki mücahitlere, Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Onlar senin sonsuz rahmetine muhtaç ya Rabbi. Onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ve yeryüzünü kana bulayan zalimleri de Kahhar ismi celalin hürmetine kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin veya Erhamer Rahimin. Şu anda aramızda hasta olanlar var. Umrecilerimizin yakınları arasında hasta olanlar var. Şu anda duamıza amin diyenler arasında hasta olanlar var. Onların yakınları arasında hasta olanlar var. Şafi ismin hürmetine en kısa zamanda şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Biz dua etmesini bilmiyoruz. Sen kalplerimizde, gönüllerimizde, sadırlarımızda gizli olan sırları biliyorsun. İnnehu alimun bizati sudursun. Kalplerde, gönüllerde, sadırlarda gizli olan sırları biliyorsun ya Rabbi. Kimin kalbinde ne dileği varsa hayırlısıyla kolay yoldan kabul eyle ya Rabbi. Kimin kalbinde ne sırrı varsa hayırlısıyla kabul eyle ya Rabbi. Kimin ne sıkıntısı varsa hayırlısıyla kolay yoldan gideriver ya Rabbi. Hoca şu duayı yapsaydı da amin deseydim diye kim kalbinden, gönlünden ne dua geçiriyorsa onların da duasını hayırlısıyla kolay yoldan kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu anda aramızda hac sınavına girecek olanlar var. Onları da en kısa zamanda bu mübarek beldelere, Mekke'ye, Medine'ye gitmelerini ve sınavı da başarılar, başarıyla kazanmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin yardımınla, senin nasibinle o mübarek beldelere gittik. Gönlünden oraların arzusu geçenlerin de gitmelerini nasip eyle ya Rabbi. Yakınlarımız da tekrar tekrar o mübarek beldelere gitmeyi nasip eyle. Aynı o işte
Amin.
şey, Zübeyde Camii'nin oraya. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Razıyız senden, razı ol bizden.
Hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza ya Rabbi. Bizlerin karşısına iyi insanlar çıkar ya Rabbi. Çoluk çocuklarımızın karşısına da iyi insanlar çıkar ya Rabbi. Bizleri ve çoluk çocuklarımızı Kur'an ve sünnet üzere yaşamalarını nasip eyle ya Rabbi. Kur'an ve sünnet üzere son nefesimizi vermemizi de nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bilebildiğimiz bilemediğimiz, dile getirip getiremediğimiz ne kadar güzellik varsa, iyilik varsa lütfeyle, ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bilebildiğimiz bilemediğimiz, dile getirip getiremediğimiz ne kadar şer kötülük varsa onlardan da bizleri, neslimizi, ehlimizi ve bütün Müslümanları muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Hazreti Peygamberimiz hayır adına ne istemişse biz de istiyoruz, lütfeyle ya Rabbi. Şer adına nelerden sakınmışsa biz de sakınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, o yüce Peygamberimizin türbesinin bulunduğu, metfun olduğu Medine-i Münevvere'yi ziyaret ettik. O yüce Peygamberimizin sünnetine uymayı, ahlakıyla ahlaklanmayı ve en önemlisi getirmiş olduğu muhkem davaya, İslam davasına şek ve şüphe etmeden inanmayı, yaşamayı ve yaşanması için elimizden gelen mücadeleyi yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. O gece Peygamberimizi rüyalarımızda görmeyi, hayatımızdayken o mübarek beldeleri ziyaret etmeyi, tekrar tekrar ziyaret etmeyi, kıyamet gününde de şefaatine nail olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kur'an-ı Kerim'in indiği yerleri gezdik. Kur'an'a göre hayat yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kur'an'ı rehber edinmeyi, kıyamet gününde şefaatçi olmasını nasip eyle ya Rabbi. Kabrimizde nur eyle ya Rabbi. Kıyamette delil eyle ya Rabbi. Kur'an'ın hükümlerine göre hareket etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin, hayırların fethi, şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hastalarımızın şifa bulması için, umrelerimizin, tavaflarımızın, saylarımızın, ibadetlerimizin, ziyaretlerimizin kabul olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Hazreti Peygamberimizin ruhu için, kalbimizden geçen hayırlı isteklerin kolaylıkla kabul olması için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.